Deli gönül gezer gezer gelirsin. Arı gibi her çiçekten alırsın. Nerede güzel görsen orada kalırsın. Ben senin derdini çekemem gönül. Santur mu istersin, saz mı istersin? Ördek mi istersin, kaz mı istersin? Tomurcuk memeli kız mı istersin? Ben senin derdini çekemem gönül. Çıkıp yücelere bakmak istersin. Coşkun sular gibi akmak istersin. Her güzelle yatıp kalkmak istersin. Ben senin derdini çekemem gönül. Karacaoğlan der ki okuyam yazam. Keleş değilim ki kervanlar bozam. Giyinem kuşanam bir hoşça gezem. Ben senin derdini çekemem gönül.